Günümüzde var olan ve gelişmekte olan yapay zeka günlük hayatımızda birçok işimizde bizlere yardımcı oluyor. Mesela sesli asistanlar, dil çevirileri, navigasyonlar, yardımcı robotlar ve bu videoda kullanacağımız yazılı sohbet araçları. Ama ya işler tersine dönerse, biz onları değil de onlar bizleri yönetirse? Aynen. Ben şuraya geçeyim hacı. Heh.
Şu an kayıtta mı?
Kayıtta.
Şu an bir milimlik şeyle güneş kaçırıyorum.
Ben seni kapatıyorum. Arkadaşlar merhaba. Videoya hoş geldiniz. Ben Yunus.
Ben Mami.
Bugün gerçekten çok ilginç ve çok sıra dışı ve çok eğlenceli ve
Amına koyayım şu lafı söyle.
video çekeceğiz. Yapay zekayla bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Evet. Artık onunla bununla geçirmeyi bıraktık. Yapay zekalara bulaştık. Çünkü neden?
Neden olmasın?
Günümüzde artık her yerde kullanıyoruz. Zaten videonun başında da izledik. Biz de belki sizin de duyduğunuz ChatGPT ile yazışarak ona birkaç tane bir şeyler soracağız. Bizim günümüzle alakalı. Kendimizin istediği olmayacak. Sıra dışı ilginç sorular soracağız. ChatGPT'nin verdiği cevaplarla da çılgınca bir gün geçireceğiz. Biz ne verdiğini bilmiyoruz. Bunu tahmin edemeyiz de galiba. Çünkü bir yapay zeka, robot.
Yani algoritma üzerine çalıştığı için her an her şeyi söyleyebilir.
Evet. O zaman videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an bilgisayarımızın başına geçtik. Ekran kaydını da görüyorsunuz bir yandan.
Aynen.
Şimdi robotumuza buna bir isim takalım öncelikle. Direkt Hacı diyebiliriz.
Hacı okey kanki. O zaman ilk olarak soralım. Buna bir isim takabiliyor muyuz? Sana. <laughs> Fake yedim lan. Evet şu an sorduk. Hah. Tabii ki diyebilirsiniz. Ancak öğrenci öğretmene sana ve size bana laf mı soktu şu an ben anlamadım. Diyebilirsin diyor. Ama diyor öğrencilerin öğretmenleri veya iş noktasında astlarına yani üstlerine hitap ederken sana ve size demeleri daha uygun olur diyor.
Aslında
Ben ne dedim? Sana dedim. Yani beyni yaktı şu an. Ben anlamadım.
arkadaşlar ilk sorudan böyle olmaz.
Ben buna hacı diyeceğim kanki. Tamam kabul etti. Şimdi hacı ilk olarak merak ettiğim bir şey var mı? Cevap almak istediğin bir şey varsa ona yazalım. Sonra belli başlı konularımız var arkadaşlar. Soracağımız. O konuların üstünde zaten gideceğiz. Bizi yönlendirecek. Ama ilk başta şöyle bir soru sohbet hem kendimize tanıtalım ona. Sen kimsin diye bir soralım ya. Hadi sen kimsin? Ben bir yapay zeka modeliyim. İnsanlar tarafından geliştirdim ve doğal dil işleme teknolojisi kullanarak insanlarla iletişim kurabilirim. Benim görevim insanlara yardımcı olmak ve sorularına cevap vermek demiş. Ki güzel
Şöyle mesela çok zor bir matematik işlemi sorsak çok hızlı cevap veriyor mu?
diyorsun.
Hani cevap verir ama ne kadar hızlı verir?
Kanka hız testi.
Yani bir hız testi yapalım istedik.
Nasıl bir şey yapalım? Bir işlem yap soralım böyle mesela büyük sayılarla. Atıyorum.
Çok karmaşık zor yani. Bini falan değil. Random salla oraya.
Yazdım.
Çarp.
Çarpı Sonra eşittir kaçtır diye mi soracağız? Bak ilk buna nasıl sorulur ki şimdi?
Şey yok, ilk bölü falan koy, bir şeyler koy.
Bölü falan koyayım.
Bölü koy çarpının yanındaki.
Bölü
Tamam. Salla bir şeyler.
5999 eksi 3984 5 6.
Tamam.
Tam eşittir koyalım artık.
Kaçtır de.
Kaçtır? Bunu bir anlayabilecek mi? Bir de biz onu şuradan bir de yapmaya çalışalım.
Hızlı buldu bu arada.
Buldu mu?
Evet.
Oha.
Doğru.
Eksi buldu bir de. Çok iyi.
Çok iyi.
Yani artık sorularınızı, testlerinizi buraya yapıştırıp kopyalayıp çözebilirsiniz arkadaşlar. Sizin bir yapay zeka destekçiniz var.
Tabii yani kötü manada değil, iyi manada.
Şu an bu iyi manada tabii ki de. Şimdi arkadaşlar iki kişi olduğumuzu söyleyeceğiz ona, ChatGPT'ye ve bize iki kişiyken canımız sıkılıyor ve birer challenge önermesini, daha doğrusu 10 tane challenge önermesini söyleyeceğiz.
Hı hı.
Ve önerdiği challenge'ları yapmaya çalışacağız. Bakalım hani güzel bir şey önerecek mi, nasıl olacak? 10 tane challenge
<laughs> Evet diyormuş sadece.
önerir misin yazdık.
Arkasında Elon Ma varmış böyle.
Bayağı uzun sürdü baba, bu ne böyle?
O şu an lağını anlamaya çalışıyor. Ne demek ki?
Ben bir yapay zekayım lan, ne olduğunu bilmiyorum.
Oo.
Wow. İleriye düşünme oyunu mu? Bu ne lan?
Dungeon Dragon.
Blackjack, beyin oyunları, mantık soruları ve zeka oyunlarıyla eğlenmek.
Ya bunlar zaten
Twister. Bak şimdi. Tamam önerebiliyor. Bak öneremiyor değil. Bunları bilmeyen insanlar gider lan bu neymiş deyip oynayabilir de yani.
Oo.
Kör şişe, sessiz şişe, keskin dönüş. Gözleri bağlı ve tek seferde en az bir tur atacak şekilde şişe çevirirler. Şişe çevirdikten sonra hiç kimse hakaret etmeden sessizce bir... Güzel. Buradan bir şey yapalım. Buradan bir madde seçip yapalım hadi. Tamam, son anda kurtulduk. Artık siz de böyle kolay bir şekilde sorarak sert olacaksın baba. Bak ne yazdık? Şişe çevirme oyunu için bize 10 tane challenge öner. Şey yarat. Anladın mı? Onun dilinde. Adam hemen çat yarattı. Biz de hemen oynuyoruz. Evet. Şu an geldik. ChatGPT'nin yani bizim hacının bize önerdiği challenge'ı yapmaya. Şu an şöyle iki tane şişemiz var. Bize önerdiği şey bir şeyler yazıyordu.
Evet.
Ben oraya zaten koydum şu an ne yazdığını ama biz bunu böyle anladık. Anladığımız <laughs> şekilde yapacağız. Onun da dediğinden çıkmayalım diye. Saçma maçma demeyin, sıkıntı çıkmasın yani.
Elimizi açıyoruz, tutmak yok. Şöyle tam yana.
Aynen biz şöyle mesela şöyle bir şekilde destek vermek yok.
Sadece şöyle hareket ediyoruz.
Aynen.
Çay gibi.
Birbirimizin şişesini düşürmeye çalışacağız. Şişeyi düşüren kaybediyor. Hadi bakalım. Diğer eli kullanmayacağız bu arada. O da arkada. Oho, wow, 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 wow.
Bak direkt.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Gel.
2-2 bu arada. Son sayı ha.
Başladı şu an ha.
Tamam.
Bak ya, oğlum sen Piçoski misin, nesin ya?
<laughs> Sen vurduruyorsun kanka, ben kaldırıyorum zaten.
Elin düzgün tut. İşin zorluğu orada ya.
Ya yine şike bak.
Kolay. Bu kolaydı.
Yine şike.
<laughs> Şimdi gayet güzeldi. Şimdi geldik arkadaşlar bir başka soruya. Şöyle bir şey düşündük. Kız arkadaşlarımıza ne hediye alabiliriz diye düşündük. Bunu ChatGPT'ye yani bizim Hacı'ya soracağız. Bakalım ne önerecek bize. Mantıklı bir şey önerecek mi? Sen yaz kanka. Yani bu benim bir arkadaş gibi bir şey anasını satayım. Ona yazıyorum. O bana cevap veriyor.
Kız arkadaşınızın ilgi alanına ve hobilerine göre hediye seçmek en iyisidir.
Önerileri önemli. Çünkü bunu diyeceğini ben az çok tahmin ediyordum. Hani ben ne bileyim AQ falan başından sağmasın. Ama önerileri var.
Eğer takı veya aksesuar seviyorsa bir bileklik veya kolye, kokulu mumlar veya oda spreyleri.
Mantıklı.
<laughs> Biraz saçma.
Ağır kanka o ya. Sen pis kokuyorsun al şunu falan der.
Yeni bir kitap diyor.
Favori yazarı veya türü hakkında bilgi alarak seçebilirsiniz diyor. Mantıklı.
Bir güzellik seti, örneğin bir cilt bakım seti veya makyaj fırçaları. Bu olabilir.
Evet.
Ama şimdi ona sormadan da almak saçma olur çünkü onun da var mı yok mu, ne tür kullanıyor.
Var mı yok mu yani onlar önemli. Bir de basit bunlar kanki ya. Şimdi yalan yok.
Herkesin aklına gelebilir.
İlk akla gelen şeyleri yazıyor bu da yani. Ama bak aynı soruyu yazdık farklı cevap verdi şimdi öyle bir şey de var. Birebir aynı soruyu yazdık. Bu sefer soru işareti doğru cevap. Yaşamayan insan aklına gelmez. Buradan tavsiye alabilir. Mantıklı. Şimdi ilginç hediye deyince birkaç önerim var demiş.
Her zaman aynısını söylüyor.
Kişiye özel bir resim çekici. Çekiç. Bildiğin çekiç mi yani? Öyle bir şey mi? Yoksa çekici mi? Anladın mı? Kız arkadaşının sevdiği bir fotoğrafı bir çekicinin üzerine...
Baskılı.
Oğlum ne alaka lan?
Çekiş ne lan?
<laughs> Kanka dur şimdi bir dakika. İlginç dedik, gerçekten ilginç. Haklı. Bir şey diyemeyiz. İlginç ya onun. Bak adam sorgulatıyor. <laughs> Ne alaka diyecek adam şimdi. Anladın mı? Kendi tasarımını yaratacağım bir tarz defter demiş. Hobi kitapları diyor.
Tamam.
Fotoğraf albümü yine aynı. Kişiye özel bir takvim diyor.
Takvim. Bu da mantıklı.
Ben bayağı beğendim, bir şey değil mi?
Takvim çok güzel.
Güzel yani biz buna mesela aynı soruyu birkaç defa sorsak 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 sürekli farklı bir şey söyler herhalde. Bir de kendince 5-6 maddede sıralamış. 100 bırakmıyor, öyle bir şey de var.
Bir tane cevap verip bırakmıyor yani.
100 tane sor desek demek ki sarılacak abi.
Sıralar falan. Biraz uzun sürer ama sıralar.
Bunlardan birkaçını artık kız arkadaşımız üstünde deneriz. Şimdi hacım son olarak acıktık, yemek yiyelim. Şöyle bir şey soralım. Bize marketten bir ürün aldırsın. Biz o ürünle bir şey yapmaya çalışalım.
Şu an marketten böyle hemen hazır alabileceğimiz yiyeceklerle bir öğün önermesini isteyeceğiz.
Onu söyledik mi?
Evet arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bakalım yazıyoruz şu an buna. Anam.
Oha ne ara yazdın ya?
Kardeşim ben hacker'ım. Hacker.
Bana marketten hazır yiyeceklerle
Öğün öneri.
<laughs> Aslında hazır yiyecekler sağlıklı beslenme şekli olmadığı için önermem mümkün değil. Ancak acele edip bir şeyler atıştırmak zorunda kaldığınızda yani biz tercih edebileceğiniz sağlıklı atıştırmalıklar şunlar olabilir. Öğrenci işi bir şeyler, bir menü hazırlasa bir de onu soralım.
Onu da soralım.
Sonra arasından biz yine bir seçelim. Sonuçta onun verdiği şey yapacağız arkadaşlar. Yani kendi kafamıza göre bir şey yapmıyoruz. Ya direkt buradaki bunun dediklerinden alıyoruz ya. Sıkıntı yok. Sonra ne aldıysak ve ne menü yaptıysak onu size liste halinde koyacağım.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Alalım.
İşte şu listeyi, liste ayarladım. Onu oradan alalım.
Olabilir.
Ahmet gel.
Hacı şimdi geldik. Şöyle ben şuraya ufak not aldım. Ton balığı, noodle, bir de hazır sos.
Hı hı.
Burada tam o hazır sos olarak aklımda bulunan Rus salatası var bir tane. Bunu aldım.
Evet kanka, şu an noodle alalım.
Şu an bir noodle'a girelim. Şimdi burada Indomie noodle'lar var. Hazır noodle. Avantaj paketiymiş. Direkt bundan bir tane alalım. Okey yani.
Okey.
Şimdi son olarak da şey kaldı.
Ton balığı.
Ton balığı alacağız. Kankacığım vatan ton balığı öyle iki tane. Biri sen biri ben. Şöyle arkadaş. Okey yeter herhalde bu.
Okey.
Kanka selamünaleyküm. Ne haber? Oğlum çok iyi değil mi lan? Ucu da hafif açık gibi ama. Baksana saf keser şeyi.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Eski kapat. Bir şey yok.
Ne çekiyorsun sen?
Bir şey yok.
Kayıt.
Arkadaşlar şu an arkada müzik var. Namıdiğer Hacı'nın bize önerdiği menüler arkadaşlar şu an. 3 tane biz madde aldık. Yani buna siz ne dersiniz artık. Bir tanesi Rus salatası şu şekilde. Bir tanesi ton balığı ve son ana maddemizde, ana yiyeceğimizde Indomie noodle. Şöyle bir şey, bize menünün kendisini önerdi. İçeriğini söylemedi. Mesela dedi ki noodle alabilirsiniz dedi. İşte makarna alabilirsiniz. Zaten şurada listesini görüyorsunuz. Biz de şu an kendimce burada görmüş olduğunuz tabakla, şef tabağıyla size güzel bir şef menüsü, şef tabağı ayarlayacağım. Şimdi ilk önce yapacağım işlem noodle açıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şef yemeğimiz hazır. Bizim hacımızın, ChatGPT'nin bize sunduğu yemek tabağı, menü tabağı. Ne kadar sağlıklı, ne kadar lezzetli, nedir, ne değildir onu bilemem artık. Normal. Çok iyi denmez, çok kötü de denmez. Öğlen yenilebilecek bir tür. Sence kanka?
Tabii bence de ara öğün için tam besleyici.
Aynen. Videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Gayet güzel şeyler yaptık. O zaman videoyu like atmayı ve yorumlarda ChatGPT'nin siz olsaydınız ne yazardınız onu da belirtmeyi.
Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.